Sevgili İtalyanca severler merhabalar. Ciao tutti. Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir boşluk doldurma egzersizi yapacağız beraber. Bu sefer odak noktamız avere yani sahip olmak fiilinin tempo presente geniş zaman kullanımı olacak. Biliyorsunuz boşluk doldurma egzersizlerinde benim için önemli olan cümleyi tam anlamıyla kavrayabilmek, dolayısıyla yeni kelimeler öğrenmek, nasıl cümle kuruluyor, cümle kurma sistematiğine daha da hakim oluyor olmak. Yani sadece boşluğu doldurmak değil. Hazırsanız hep beraber egzersizleri yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk cümlemize bakalım. Giuseppe, boşluğumuz var. Due fratelli e una sorella. Şimdi avere ne demekti? Türkçe'de sahip olmak anlamına geliyordu. Bizim daha çok aidiyetle birlikte kullandığımız var yok cümlelerinde. Örneğin bir köpeğim var, bir kedim var, iki kardeşim var derken biz genelde sahibimden ziyade varla ifade ederiz. Fakat buradaki önemli nokta şu, birisinin bir şeyinin olması olduğunda konu o zaman avere'ye gidiyor. Çünkü masada iki kitap var dediğimizde farklı bir şeyden bahsediyor olacağız. Yani ortaya bir şeyin var olup olmadığından bahsettiğimiz noktada farklı bir fiil kullanıyor olacağız. Burada bizim derdimiz aidiyetle birlikte bir şeyin var olması, dolayısıyla sahip olma durumu, dolayısıyla da avere fiili. Şimdi sorumuza dönecek olursak due fratelli. Fratello ne demekti? Erkek kardeş. İki tane erkek kardeş ve una sorella, bir kız kardeşe sahipmiş Giuseppe. Giuseppe bir üçüncü tekil kişi olduğu için o kişisi. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Giuseppe ha due fratelli e una sorella. İkinci cümlemize geçiyoruz. Noi, biz, paura di questo cane. Şimdi çeşitli avere'nin sahip olmak anlamı yanı sıra çeşitli kalıp halinde kullanımları var. Korkmak, aç olmak, susamak, bir şeye ihtiyacı olmak, ondan sonra bir ağrısının olması, acelesinin olması, üşümek, sıcaklamak, bu tip avere fiiliyle yapılan çeşitli kalıplar var. Bu da bir şeyden korkmak da bir avere kalıbı. Paura korku demek. Avere paura da aslında yine korkuya sahip olmak. Peki biz bir şeyin kökenini hep hangi edatla bildiriyoruz? Korkumun kökeni, ihtiyacımın kökeni, herhangi bir şeyin kökeni, aidiyet bildiren edat da di. Dolayısıyla avere paura di artı bir isim ya da belki bir eylem bir şeyden korkuyor olmayı ifade ediyordu. O zaman biz burada neden korktuğumuzu belirtmeye çalışıyoruz. Questo bu idi, cane ise köpek. Bu köpekten korkuyoruz. Bu köpekle ilgili bir korkuya sahibiz demek istiyoruz. Noi çekimi neydi avere'nin? Abbiamo. Noi abbiamo paura di questo cane demiş olduk böylelikle.
Üçüncü cümlemize bakalım. Anna e Marco non, olumsuz bir cümlemiz var. Niente da fare. Şimdi niente ne demekti? Hiçbir şey. Da fare. Bu tarz da ile yapılmış mastar fiille kullanımlar yapacak, gidecek, görecek, alacak ifadesi veren, yani fiilden sıfat yaptığımız kalıplar üretiyor da edatı. Dolayısıyla burada benim söylemek istediğim şey ne? Anna ve Marco'nun yapacak hiçbir şeyleri yokmuş. Yapacak hiçbir şeye sahip değillermiş. Anna ve Marco onlar üçüncü çoğul şahıs oluşturdukları için hanno, non hanno, niente da fare. Evet. Sonraki cümlemize bakalım. Chi avere'yi çekeceğiz. Una penna. Neyi sormaya çalışıyoruz? Kim bir kaleme sahip? Kimin bir kalemi var? Kim soruları İtalyanca'da her zaman üçüncü tekil şahıs ile yapılır. Dolayısıyla nasıl soracağız? Chi ha una penna? Güzel. Devam ediyoruz. Io, avere fiili, freddo, perciò prendo la giacca. Burada iki tane cümlemiz var. Perciò ile bu yüzden sebep sonuç bağlacıyla ikinci cümleye bağlamışız. Biraz önce bahsettiğim avere kalıplarında ne var demiştim? Üşümek. Üşümeyi de İtalyanlar avere freddo, freddo soğuk demek. Soğuğa sahip olmak gibi bir mantıkla kullanıyorlar. Dolayısıyla ne demek istiyorum bu cümlede? Ben üşüyorum. Bu yüzden ceketi alıyorum. Prendere almaktı. Ceketi alıyorum. Nasıl diyeceğim bu durumda? Io ho freddo, perciò prendo la giacca. Peki bir sonraki cümlemiz. Chiara non, yine olumsuz bir cümle yapacağım. Olumsuzluk hep fiilin önüne geliyordu. Bunu da tekrar hatırlamış olalım. Fame, perciò non mangia. Yine iki tane cümlemiz var. Sebep sonuç cümlesi perciò ile bağlamışız. Biraz önceki avere kalıplarına bahsettiğim acıkmak, avere fame. Fame açlık demek. Yine buradaki mantıkları açlığa sahip olmak. Acıktıklarını söylerken. O zaman ne diyeceğim burada? Chiara aç değil, bu yüzden de yemiyor. Non mangia. Chiara üçüncü tekil şahıs olduğu için. Chiara non ha fame, perciò non mangia. Evet, bir sonraki cümlemiz. Io non avere'yi çekeceğim. Fretta bu sefer. Dikkat, freddo değil, fretta. Fretta acele demek. Bir başka avere kalıbıdır. Aceleye sahip olmak, yani acelesi olmak. Perciò non corro. Yine bir sebep sonuç cümlesi. Bu yüzden ne yapmıyorum? Koşmuyorum. Yani acelem yok. Bu yüzden koşmuyorum demişim. Io non ho fretta, perciò non corro.
Bir sonraki cümlemiz queste macchine, bu arabalar, avere'yi çekmemiz gerekiyor. Un colore diverso. Diverso ne demek? Farklı. Colore ne demektir? Renk. Farklı bir renk. Yani bu arabalar farklı bir renge sahip. Bu arabaların farklı bir rengi var. Bu arabalar hangi kişiye giriyor? Onlar kişisi üçüncü çoğul şahıs. Dolayısıyla queste macchine hanno un colore diverso diyoruz. Bir sonraki cümlemiz bir soru cümlesi yine perché ile başlamışız. Peki kime göre çekeceğiz? Siz, voi kişisine göre çekeceğiz. Niente ne demekti biraz önce? Hiçbir şey demekti söylemiştik. Da leggere yine da fare'de açıklamıştım. Okuyacak, yapacak, edecek kalıpları üretiyordu. Burada da leggere okumak olduğu için okuyacak. Yani ne diyor aslında? Neden okuyacak hiçbir şeyiniz yok? Perché non avete niente da leggere. Peki bir sonraki sorumuz. Queste ragazze, ragazze dişi çoğul olduğuna göre bu kızlar. Avere'yi çekmemiz gerekiyor. Bisogno di me. Yine avere kalıplarına dönecek olursak. Bisogno ihtiyaç demek. Avere bisogno ihtiyaca sahip olmak. Yani birinin bir ihtiyacı var. Bu ihtiyacın kökeni için de yine di edatından yararlanıyorum. Neye ihtiyacım var? Buradaki cümle ne diyor? Di me olduğuna göre bu kızların bana ihtiyacı var. Dolayısıyla bu kızlar üçüncü çoğul şahıs olduğuna göre queste ragazze hanno bisogno di me. Evet. Bir sonraki cümlemiz perché vai a casa? Neden eve gidiyorsun dedik. Bir diğer avere kalıbımız uykusu olmak, uykuya sahip olmak. Sonno uyku demek. Ne demek istiyorum o zaman? Neden eve gidiyorsun? Uykun mu var diye soracağım. Sen kişisine göre çektiğimde ne diyoruz? Perché vai a casa? Hai sonno? Şeklinde ifade ediyoruz. Son cümlemiz Resto a casa perché mal di testa. Peki burada yine iki tane cümlem var. Yine sebep sonuç cümlesi. İlki aslında sonuç, sonra perché çünkü ile sebebini söyleyeceğim. Restare kalmak demekti. Resto a casa evde kalıyorum. Çünkü yine avere kalıpları başta bahsettiklerimden bir tanesi ağrıya sahip olmak. Mal, ağrı olarak kullanılıyor. Avere mal bir ağrısı olması insanın. Yine ağrının kökenini belirtmek için di'den yararlanıyorum. Eğer başım ağrıyorsa burada olduğu gibi di testa, midem ağrıyorsa di stomaco şeklinde ifade edeceğim. Dolayısıyla benim başım ağrıyormuş. Resto a casa perché ho mal di testa.
Bu şekilde avere egzersizlerimizi tamamlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ciao ciao.